Rüyada ölmüş birine sesli ağlamak son zamanlarda ortak olarak girdiği bir işte yüklü miktarda kazanç elde edeceğine, kolaylık elde edeceğine, kendisini üzen ve kıran şeyleri hayatından çıkaracağına, huzur ve şifa bulacağına, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına, mutluluğunun katlanacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birine sesli ağlamak hayatı boyunca maddi zarara uğramayacağına, rızkında azalma olmadan müreffeh bir hayat sürdüreceğine, uzun zamandan beri destek verdiği insanların hayır dualarının alınacağına, etrafındaki kişilerden güzel sözler duyulacağına, son zamanlarda ortak olarak girdiği bir işte yüklü miktarda kazanç elde edeceğine, gerçek huzuru ve mutluluğu yakalayacağına, düşmanlarını ve rakiplerini kahredeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya yorumlayanlara göre kolaylık elde edeceğine, çok olumlu ve güzel gelişmeler ile karşılaşacağına, uzun süredir devam eden bir sorunun yakın zamanda çözüme kavuşacağına, çocuklarının ve torunlarının hep çevresinde bulunacağına, yakında yaşayacağı bir heyecanın daha önce yaşadıklarının hiçbirine benzemeyeceğine, huzurlu bir hayata adım atacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş birine sesli ağlamak iş hayatındaki rakiplerine büyük fark atacağına, gelecekte güzel günlere kavuşacağına, hayatının bir anda renkleneceğine, kendisini üzen ve kıran şeyleri hayatından çıkaracağına, gerçek dostlara sahip olduğuna, ne zaman başı sıkışsa pervane gibi çevresinde dönen insanlar olacağına, büyük bir projeye girileceğine delalet etmektedir. Rüya yorumlarına göre daha büyük adımlar atılacağına, huzur ve şifa bulacağına, alın terinin karşılığını alacağına ve varlık içinde bir hayat süreceğine, eline geçen fırsatların yeni yollar açması sayesinde, maddi ve manevi durumunun gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, iş hayatı ile ilgili olarak çok büyük projeler ve çalışmalar gerçekleştirileceğine, çok büyük atılımlar yapacağına, zaferlerle ve başarılarla dolu bir çalışma hayatı olacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada ölmüş birine sesli ağlamak diğer insanların da dileklerini gerçekleştirmek için yardım edeceğine, eğlenceli ve güzel günler yaşayacağına, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına, gerçek dostluklarına odaklanacağına, hedeflerini gerçekleştirmenin yolunu bulmuş olacağına, omuzunda ağlayacağı kişilerin olduğunu bilmek çok iyi hissetmesine yarayacağına tabir olunur.
Rüya Yorumları kitabına göre çok daha büyük bir çaba göstererek kariyer planında basamaklara hızlı bir şekilde tırmanacağına, herkesin göremeyeceği şeyleri görüp algılayacağına ve bununla da kalmayarak mesleğinde profesyonelleşeceğine, büyük miktarda para kazanılacağına, sorunlu geçen bir dönemin sona ereceğine, mutluluğunun katlanacağına, konforlu ve de lüks bir hayatı olacağına ve kişinin hiçbir şeyin eksikliğini hissetmeyeceğine alamet eder.